Ayakta durun ve derin bir nefes alın. Tüm bedeninizi gözden geçirin. Nasıl hissediyorsunuz? Vücudunuzun ağırlığı nerede? Bedeninizi fark ettikten sonra şimdi normal hızınızda yürümeye başlayın. Hareketlerinize, hareketlerinizin vücudunuzda yarattığı hislere odaklanın. Bir süre böyle yürüyün. Yürüyün. Normal hızınızda yürüyün. Şimdi kısa bir süre durun. Yürüyüşünüzü değerlendirin. Bu yürüyüş hızında ayaklarınızda oluşan, bedeninizde oluşan hisleri fark edin. Ne kadarını fark edebildiniz? Neler duydunuz, neler hissettiniz? Şimdi aynı mesafeyi tekrar yürümeye başlayın. Bu sefer biraz daha yavaş. Bu hızda hissettiklerinizi fark etmeye çalışın. Bu hızda yürürken bir ayağınızın yere inmesi, yere konması, diğer ayağınızın yere inen ayağı takiben yerden kalkması gibi yürüyüşünüzde neleri fark ediyorsunuz? Yavaşladığınız zaman daha mı iyi fark ediyorsunuz?
Bir süre yürüyün ve sonra durup bu hisleri değerlendirin. Ne fark var? Ne değişti? Şimdi aynı mesafeyi daha da hızlı ve daha da yavaş yürüyerek farkındalıkların farkında olun. Sürelerinizi kendiniz seçin. Hangi yavaşlıkta neleri fark ediyorsunuz? Hangi hızda neleri fark ediyorsunuz? Böyle devam edin.